Nöroloji uzmanı Doktor Elif Sarı Önder Gencer, Dünya Beyin Günü çerçevesinde inme ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Ailesinde ya da çevresinde felç geçiren bir hasta var. Felç nedeniyle hayatını kaybeden ya da felç nedeniyle hayattan kopan, sakat kalan, evde bakıma muhtaç olan hastalar var. Hiç nadir değil. Önlem almak lazım. Ee, kardiyovasküler risk faktörlerine sahip olan, tansiyonu, şekeri, kolesterolü olan hastaların yakın takip edilmesi lazım. Ee, mesela şah damar kontrolü ve kalp kontrollerinin risk gruplarında düzenli yapılması lazım. Erken yaşlarda erkekler dezavantajlı. Geç yaşlarda kadın erkek ayrımı çok yok. Gebeler e, dezavantajlı olabilir inme için. Gebelik döneminde pıhtılaşmaya yatkınlık arttığından. E, Covid pandemisi inmenin yaş ve cins dağılımını biraz değiştirdi. Covid e, pıhtılaşmaya yatkınlıkla ilgili sorunları biraz ön, ön plana çıkardığı için e, geçiren hastalarda inmenin şekli, seyri biraz değişti. Evet, daha hareketsiz olmak ve kötü beslenmek inme görülme sıklığını ve inme şiddetini değiştiriyor. Bizim toplumumuzda da öyle. Hastalar hem hasta yakınları için önemli çünkü inme geçiren hasta farkında olmayabilir, olsa da yardım isteyemeyebilir. Ani ortaya çıkan kritik cümle, yani yavaş yavaş günler ya da haftalar içinde olan değil, ani olan yüzde kayma, aynı taraf kol ya da bacakta güçsüzlük, konuşamama inmenin en önemli üç belirtisi. Daha nadir olarak ani görme kaybı, ani yutma güçlüğü ya da ani bilinç kaybı. İnme tamamen bilinci kaybettiren ya da komaya sokan hastalıkla bir hastalık değildir genellikle. Ama beyin kanamasıysa, beynin arka tarafında bir damar tıkanıklığıysa daha nadir görülen tipleri, onlar komaya da sokabilir. Ani görme kaybı, yüzde kayma, konuşma zorluğu ve kolda bacakta güçsüzlük. İnmede nöronları, beyindeki nöronları tedavi etmeye çalışıyoruz. Nöronlar kas ya da cilt gibi iyileşebilen dokular değil. Öldükten sonra yerine yeni beyin hücresi konamıyor. Ve yeterli kan ve oksijene sahip olamadığında tıkanıklığa bağlı iki dakika içinde nöronlar geri dönüşsüz olarak ölmeye başlıyor. Dakikada iki milyon nöron kaybediyoruz. dört saat gibi kısa bir tedavi süremiz var. Belirtiler başladıktan sonra ilk dört saatte en yakın sağlık merkezine ya da bir inme merkezine hastanın başvurması tedavi olması için en önemli şart. Bir gün sonra, bir iki gün sonra inmeyi tedavi edemiyoruz. Evet, tabii ki bir daha geçirmesini önlemek için ilaçlar verebiliyoruz. Fizik tedavi, rehabilitasyon, yutma, yürüme, egzersizler ama damarı açıp hücreleri canlandıramıyoruz. Ama o ilk dört saat çok kritik. Belirtiler olduktan sonra damar açmak için gereken tedaviyi alabileceği bir merkeze, bu tedaviler ilaç tedavisi olabilir, damar yolundan verdiğimiz ya da damarın içine girip pıhtıyı çıkarmak olabilir ya da dar damarı balonla, stentle açmak olabilir. Bunların yapılabileceği bir merkeze vakit kaybetmeden gitmesi gerekiyor aslında.